Merhabalar sayın takipçilerim. Şöyle İstanbul'a giderken yol üstünde durduk. Şöyle kaldirik gördüm. Şu kaldiriklerden toplayacağım. Bazı yörelerde ismi değişik. Kodan diyenler de var tabii. Şöyle birazcık çekeceğim. Çok güzel oluyor. Bol soğanla kavuruyorsun. İsterseniz üstüne yumurta kırın. Doğanın bize vermiş olduğu nimetler. Bunlardan yararlanmak lazım. Tamamen doğal, organik ürünler. Bunları gördüğünüzde toplayın. İnanılmaz şu anda e, bahçelerde, ormanlarda çok var. Şöyle taze taze çekeceğim. Size de göstereyim ki siz de gelmiş kadar olun. Şu çiçekler de çok lezzetli oluyor aslında. Ama biraz tabii tohuma çıkmış şimdi. Çok kolay çekiliyor. Şimdi bu kaldiriklerin tam mevsimi. Biraz daha gecikirseniz kartlaşır, daha yenmez. Şöyle taze taze tam mevsiminde toplayıp tüketmek gerekiyor. İnanın bunun turşusu da çok harika oluyor. Şu saplarından harika turşusu oluyor. Evet arkadaşlar. Kaldiriklerimi topladım. Şimdi temizleyeceğim. Oturup bir yerde temizleyeceğim. İstanbul'a giderken şöyle göl başında bir çay molası verdik. Şu görüntü muhteşem. Göl başından manzaralar.
Evet arkadaşlar, şuradan biraz da taze taze kekik alacağım. Bu tarz videolarımı görmek isterseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Doğadan toplayın böyle taze taze dağ kekiği. Harika. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Şöyle bir meradan kekik topluyorum. Hoşça kalın.